Herkese merhabalar. Ben Doktor Yaşar Başağa, üroloji ve androloji uzmanıyım. Bugün size sertleşme bozukluğunda kök hücre tedavisinden bahsetmek istiyorum. Sertleşme sorunu son yıllarda endüstriyel yaşam şartlarından dolayı daha sık görülmeye başlandı. Hastalarımız daha genç yaşlarda sertleşme sorunlarıyla karşımıza geliyor. Bu yüzden de ameliyatsız çözümler aramak istiyoruz. İlaç tedavileri bir yandan kullanılıyor ama hastalar genç yaşta olduğu için çok uzun yıllar ilaç kullanmak istemiyorlar ve bir kalıcı çözüm arayışımız devam ediyor. Peniste sertleşmeyi sağlayan üç önemli yapı var. Bu çok önemli. Penisin sağlıklı bir şekilde sertleşebilmesi için penisteki sinir yapının, penisteki damar yapının ve penisteki düz kasların çok sağlıklı bir şekilde çalışması gerekiyor. Son yıllarda sertleşme bozukluğu tedavisindeki en önemli yöntemlerden birisi şok dalga tedavisi. Şok dalga tedavisi standart tedavi yöntemi haline geldi. Avrupa Üroloji Kılavuzları tarafından da öneriliyor. Fakat şok dalga tedavisi biraz önce bahsettiğim üç yapıdan sadece damarlar üzerine etkili bir tedavi, düz kas ve sinir doku üzerine olumlu etkisi olmadığını biz biliyoruz. Bu nedenle de burada bir tedavi arayışında idik yıllardır. Bununla ilgili tedavi de güncel teknolojinin yardımıyla geliştirilmiş oldu. Nedir bu tedavi? Kök hücre tedavisi. Kök hücre nedir? Kök hücre vücudumuzdaki öncül hücreler, onarıcı ve düzeltici hücrelerdir. Bu hücreler bir dokuya girdikleri zaman burada tutunurlar ve o dokunun iyileşmesini sağlarlar. Vücudumuzda sıklıkla yağ doku içerisinde bulunurlar. Biz özel bir teknik kullanıyoruz. Kliniğimizde özel geliştirdiğimiz, ben kök hücre doktoralı bir üroloğum. Yani kök hücre doktorası da yaptım. Bu nedenle kök hücre filozofisi, felsefesi üzerine de çok önemli bir şekilde kafa yoruyoruz ve klinik araştırmalar yapıyoruz. Kliniğimizde geliştirdiğimiz özel bir kök hücre ayrıştırma cihazımız var. Bu cihaz yardımıyla sizden çok az bir doku alarak, on beş yirmi cc yağ alarak, bu çok basit bir şekilde kliniğimizde lokal anesteziyle alınıyor. yüz milyon üzerinde yüz elli milyona varan hücreler, kök hücreler elde edebiliyoruz ve bunları penis içerisine enjekte ediyoruz. Nasıl yapılıyor kök hücre tedavisi? Biraz önce bahsettiğim gibi kliniğimize geliyorsunuz. Kliniğimizde sizin cilt altınıza bir lokal anestezi uyguluyoruz. on beş dakika sonra işleme başlıyoruz ve yaklaşık bir iki dakika süren bir işlemle sizden küçük bir yağ doku elde ediyorum. O yağ dokuyu çok verimli bir şekilde hücre ayıklaması yapan cihazımızın içerisine koyuyoruz. Cihazımız yaklaşık bir bir buçuk saat süren işlemlerden sonra, benim de dahil olduğum işlemlerden sonra bize yüz ila yüz elli milyon arasında bir kök hücre veriyor. Nereden biliyoruz yüz ila yüz elli milyon arasında kök hücre verdiğini? Ben kliniğimde her hastamda sayım yapıyorum. Yine özel bir sayım cihazım var. Mutlaka hastaya ne verdiğimi bilmek için, ne kadar kök hücre verdiğimi bilmek için bir sayım yapıyorum. Bu sayım sonunda eğer hücre yeterli olursa bir fotoaktivasyon dediğimiz ışıkla hücreleri aktive ediyoruz ve penis içerisine enjekte ediyoruz. Enjeksiyon işlemi de ağrısız bir işlem. Yağ alma işlemi de ağrısız bir işlem. Çok kolay, hızlı uygulanan günübirlik bir işlem ama mutlaka kök hücre tedavisini diğer tedavilerle kombine ettiğimizde Hastalarda başarı şansının daha kalıcı ve daha fazla olduğunu biliyoruz. Mesela sadece şok dalga tedavisi yaptığımızda belki iki üç yıl bir kalıcılık sağlayacaksak kök hücre tedavisiyle bunları P R P ile kombine ettiğimizde bunun beş altı yıllara varan olumlu etkileri olduğunu biliyoruz. Kök hücre tedavisiyle ilgili merak ettikleriniz varsa, sertleşme sorunu yaşıyorsanız, özellikle diyabetikseniz, şeker hastalığınız varsa aşağıda bıraktığım iletişim kanallarından direkt bana ulaşarak sorularınızı sorabilirsiniz. Herkese sağlıklı günler diliyorum.